Cansuyu kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, eğer videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlere geçen hafta bahsettiğim gibi, geçen hafta söz verdiğim gibi ters su kürü yöntemiyle orkide köklendirme konusunu anlatacağım. İlk şununla başlamak istiyorum. Bu ters su kürü yöntemiyle köklendireceğimiz orkidelerde özellikle e, kökleri tamamıyla bitmiş orkideleri köklendirmeye çalışırsanız daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü ters su kürü yönteminde orkidenin yapraklarını suları suya koyuyorsunuz. Gövde tam anlamıyla dışarıda kalıyor. Kök kısmı kesinlikle suya değmiyor. Burada özellikle şunu da söylemek istiyorum. Yapraklarını suya koyduğunuz zaman kök dışarıda kaldığı zaman birkaç YouTube kanalında da gördüm yani. Köküne de su sıkılıyor. Fıs fıs da su sıkılıyor. Bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü başta ben de o şekilde bir şey acaba dedim olur mu yani diye. O şekilde denemeye çalıştım. Fakat denediğimde şunu gördüm ki onu yaptığınız zaman orkidenin kökleri küfleniyor, yani böyle küf şeklinde, mantar şeklinde değişik beyaz beyaz küfler oluşuyor. Bu da orkideye zarar veriyor. İki, şunu söyleyeyim yapmamanız gereken, yani bu şekilde de e, bırakmayacaksınız orkideyi. Yani bir tane orkidenin e, yapraklarına bir çubuk koyup e, bir kısmı dışarıda kalacak şekilde olmaz. Yani bu şekilde de yapmayacaksınız. Bu şekilde yaptığınız zaman üstü kapanması lazım ki e, orkide, orkidenin kökü nem alabilsin. Yani bakın görüyorsunuz ya, iki haftalık uygulamada iki tane kök çıktı. Daha arka taraflardan da birkaç tane küçük küçük nokta şeklinde belirdi. Bir iki haftaya kadar üç dört tane kökü olacak bu orkidenin. Yani burada şu yanıltıcı olmasın, yani bu genel itibarla bunu çok söylemiyorlar ama bu yaprak yapraklar suya değdiği zaman aslında orkide yapraklardan su almıyor yani. Yapraklardan su almıyor. Nasıl biz elimizle göremezsek, nasıl biz kulağımızla göremezsek veyahut da burnumuzla duyamazsak, aynı şekilde yaprakların vazifesi fotosentez yapmaktır. Yani hava almaktır, fotosentez yapmaktır. Bitkinin güneş almasını sağlamaktır. Kökün vazifesi ise su ve besinleri kök yoluyla gövdeye, çiçeklere, yapraklara ulaştırmasını sağlamaktır. Onun için yapraklar Suya değdiği zaman zannedilmesin ki yapraklardan su alıyor. Hayır, yapraklardan su almıyor. Eğer siz orkidenin üstünü kapatmazsanız bir şeyle, bir bardakla, bir saydam bir bardakla üstünü kapatmazsanız veyahut da tamamıyla benim yaptığım gibi kökü tamamıyla bir kabın içerisine koyup üstünü streç filmle kapatmazsanız nem almamış oluyor. Nem almadığı zaman da e, orkide köklenmiyor. Yani nemi yine nereden alıyor? Köküyle alıyor. Şimdi burada şunu da belirteyim. Yani internette bazen, yani YouTube'da da bazen takip ediyorum. Şimdi bazı e, kanallar var. Bu kanallar daha doğru, daha uzak doğudan yayın yapıyorlar herhalde. Şimdi iklim, orkidede iklim önemli. Yani orkide hangi iklimi seviyor? Orkide ılıman iklimi ve nemli iklim bitkisi olduğundan dolayı, yani mesela bazı yerlerde şunu gördüm, yani şunu biliyorum, yani orkide, orkideyi hiçbir şeye de koymuyorlar. Yani böyle saksıya koymuyorlar. Sırf hava, yani çok nemli ortamlarda, çok nemli yerlerde, çok nemli ülkelerde havaya asıyorlar. Havadan o havadaki nemi alarak, o kökler havadaki nemi alarak biraz besin takviyesi yaparak orkide çok güzel büyüyor, çok güzel gelişiyor yani. Onun için yani şurada söyle, burada söylediğim gibi orkideler kesinlikle orkideleri orkidelerin ters kürü yönteminde yapraktan e, yapraktan sulandığı için büyümüyor. Yani o nemi sağladığınız için büyüyor. Şimdi niye e, ters su kürünü yapıyoruz? Gördüğünüz gibi benim şu anki orkidem tamamıyla kökü bitmiş. Eğer bunu suyun içerisine koysam çürüyecek kökü. Veyahut da bir ip yardımıyla yapsam yine çürüyecek. Nem alması lazım. Nem alması için de yapraklarını ters çeviriyoruz ve e, kökünü çürümemesi için dışarıda tutuyoruz. Öyle veyahut da böyle kökünden, o gördüğünüz kökünden nem alıyor. Birazcık besleniyor yani. Sonra daha çok beslenebilmek için dediğimiz, daha önceki videolarımda da söyledim, çok güçlü bir bitki olduğundan dolayı daha iyi beslenebilmek için yeni kökler çıkartıyor. Yani onun için benim size burada tavsiye edeceğim, özellikle kökü tamamıyla bitmiş orkidelerde bunu denerseniz daha verimli olacağını düşünüyorum. Ama bu gördüğünüz şekilde e, yapmayın. Yani gördüğünüz, gördüğünüz şu şekilde bırakmayın. Kesinlikle üstünün kapatılması lazım. Neyle kapatılması lazım? Streç filmle kapatılabilir veyahut da başka şekillerde de kapatılabilir yani. Eğer orkidenin kökü tamamıyla bitmemişse, bir veyahut da iki kök varsa su kültürünü normal su kültürü yapın. Ama tamamıyla kökü bittiyse, bitmişse birinci yöntem bu yöntem olabilir. Bu yönteme de dikkat etmek lazım. Yani yapraklar da çürüme ihtimali olabilir. Ona karşı da dikkatli olun. İkincisi de taş kürü. Onu da göstereceğim yani. Taşın üzerine o sert kısımlarını taşın üzerine koyup normal bir şekilde beklediği zaman da kök çıkıyor. Yani bu ters su kültürü yönteminin şeyi de bu. Burada özellikle belirtmek istediğim şey şu yanıltmasın. Yani yapraklardan e, sulanıyor. Yani böyle bir şey yok. Yaprakları nemlendirdiğiniz zaman canlanır. Suya değdirdiğiniz zaman canlanır. Ama sürekli durduğu zaman yapraklar sıkıntı olacağını düşünüyorum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak, bildirim zillerini açarak, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, ailenizde kalın ve bitkilerinizde kalın.